Merhaba arkadaşlar, Larin ve Dayday'ın kanalına şu.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Misty Taş Devri'nde oynuyoruz.
Dayday şu.
Dinozor oynuyoruz. Şu şu diyor, dinozor diyor. Basıyorum dinozoru. Bölümde dinozorla ne olacak? Aha. Dino. Dino yapma diyor. Oha, dinozor nasıl tekme yaptı dinozora?
Oh. Büyük dinozora tekme attı ya. Nasıl ya? Ağır şeye hem de. Ben de bir de zıplama bende.
Evet. Açma sende. Bak açmayı unutma. Kaç sefer beni kapılarda koydun sen. Aç, bak kapıyı yüzümüzü kapatma, tamam mı?
Hı.
Aç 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 aç.
Açtım ya.
Neyi açtın?
Açtım ya.
Lan ya.
Açtım dedim.
Nasıl açtın ya kapıyı yüzümüzü kapatma?
Açmıştım.
Bu ne?
Al.
Al bunu.
Neydi ama?
Bunu da al. Kes. Kesiyoruz.
Kes kes kes.
Kes kes. Bak neye bas, neye bas. Bas sen bas. Bak ben bir şey yapmıyorum. Sen basıyorsun bak. Bas, kes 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 kes. Evet. Tut öyle. Hadi. Hadi hadi. Ne bu? Bunun ismi neydi bu meyve?
Bıçak.
Yok.
He.
Neydi? Ya unuttum ya. Kabak mıydı?
Kabak.
Evet. Helun kabağı. Ha, kabağı kestik. Şimdi açtık. Sonra evet, kabak için temiz.
Kabak kazandık.
Kabağın içine şimdi bir şey koymamız lazım bence. Yeni bulalım mı?
Bence oradaki bir şey.
Ha? Yok burada bir şey yok. Burada artık bir şey yok. Şimdi gidip bir şey bulmamız lazım. Değil mi?
Bence onu bu. Onu koyalım.
Ya, o değil. O değil. Aşkım bizim şeyde yeşil olan. Aç kapıyı aç. Bak beni kapıda...
Ha, şunu koymamız lazım.
Tamam. Açsana kapıyı, kapatma.
Şunu.
Geliyor.
<laughs>
Aç kapıyı. Bak rica ediyorum kapıyı aç. Neye düşüyoruz biz? Aşağı kattayız galiba. Oha oha. Ne geliyor mu? Bu ne? Bak bu ne? Bu ne? O. O. O.
O.
O. Dışarı geldik. Portal bu.
Bir daha oraya gidelim.
Portal aşkım bu.
Bir daha portala gidelim.
Tamam.
Aynen, bir daha portala gidelim.
Tamam.
O yukarıda ama.
Tamam.
Tamam.
Yukarıda mı?
Hı.
O zaman bekleyelim o çıksın oradan.
Biz aşağıdan gelmiştik ya.
Nasıl?
Aşağıda vardı ya. Aşağıda.
Aç burayı. Bizim şey...
Ama ben yeşil şeyler.
O ne? Aha orada yeşil bir şey var.
Evet onu.
Bu ne?
Taş taş.
Dinozor boku galiba bu.
Oh.
İyi.
Uy.
Arkadaşlar. Ne oldu ya?
Almamız lazım. Almamız lazım.
Sen basıyor musun neyi? Basma bir şey.
Nasıl?
Aha.
Al.
Bunu almak için bir şey lazım. Tamam mı? Ha şey az önce şey diyorduk ya. Dedi ya onu alalım. Bildin mi ne? Böyle. Ne diyor ona? Kazı kazımak için. Unuttum ya arkadaşlar.
Çekiç.
Yok. Buradan çıktık. Ha böyle bu. Neydi bu?
Çekiç.
Yok şimdi değil. Bu kazı kazı.
Evet. Kazak.
Evet.
Şimdi bunu da alacağız galiba bunu, boku. Al al boku. Al boku. Ben de şimdi şeyin içine koyacağız.
Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi o kapağı açık bırakacağız.
Evet, dök içine. Hop. Arkadaşlar o dinozorun dövdüğü için.
Şimdi saklanmamız lazım.
Evet. O dinozoru tekme... O kapalı bak. Dinozoru tekmelediği için. Korkma, korkma, korkma. Hayır korkma. Heyecanlı. Bak kapıyı aç, kapı açık. Hiçbir şey yapma. Bağlama. Yüzüne kapıyı bağlama, tamam mı? Aa, tamam. Tamam, tamam. Ya şimdi telefonu alalım, içeri girelim, gelsin. Neye gitti bu? Hop. <laughs> Arkadaşlar bu telefon çok arkamız geliyor ya bu.
Görmedi, görmedi. Şimdi gitmesi lazım. Dışarıya.
Aha. Aha. Gidiyor. Aha. Çöktü insin. Hop.
Bok. Bok.
Aha. Yine geldi. Memme. Yine geldi memme dedi. Ne güzelmiş ya. Başlayalım mı dansa?
Komik dans.
Aynen.
Komik dans yapan.
Evet güzeldi. Beğendim bu bölümü de ben.
Çok komik. En komik bölüm buydu.
Evet arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz ha. Bakıyoruz buradan biz size.
Aa, şu yapmıyor.
Abone. Arkadaşlar.
Şu.
Şu evet. Sıradaki bölüme geçelim mi?
Geç hani.
Aha.
Time to get a new mat.
Aha.
Kıyafeti.
Aha. Uçan dinozor.
Dino. Dinozor.
Uçan dinozor.
They can't find their babies. They'll end up flying around.
Şimdi ne yapıyorduk? Bu ne çıkarmıştı dışarı? Bunu mu çıkardı dışarı?
Hayır.
Burada ne yapıyoruz?
Kıyafet çıkarmıştı.
Evet bu ne?
Kıyafet
Bu ne dayday?
söylemiş.
Taş mı bu?
Taş.
Al bakalım.
Ama sihirli taş sanırım.
Atabiliyor muyuz bunu? At bakalım.
Hadi. Ay çim lazım.
Geliyor. Al. Taşı al. Taşı al.
Gelmiyor.
Gelmiyor. O. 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 Bak. Öyle. Ay tamam. <laughs> Tamam dans ediyor. O. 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 Ne? O. Ne güzel dans ediyor. O ne güzel dans ediyor. Ha?
Dayday şu çim lazım. Öyle bir çim lazım.
Bekle. Neye gidecekti ya biz?
Çim lazım da. Bize çim lazım.
Kim neden?
Böyle.
Ha o koyduğu mu? Neye koydu onu? Bak koydu.
Tabela. Tabela.
Tavuk burada.
Tabela.
Tavuk yine. Yumurta atalım mı onun suratına?
<laughs> Ya da taş atanlar.
Ha? Taş bence çok ağır, acı acı da. Yumurtaya bak.
<laughs> Ben.
Aha yumurta geldi. Yumurtayı al. Al al. Bu sefer ona yumurta. Ne istiyor? Şey yememiz lazım galiba bizim ya dışarıda.
Biz bence Oradan girmeyelim.
Nereden diyelim?
Şuradan girelim bak, git.
Bak bundan lazım. Bak ottan lazım, tamam mı?
Oo, ben diyorum. Şuradan gidelim.
Tamam.
Hoppa.
Hop, portala girdik yine.
Açım aldık.
Ha kim?
Nereden aldık ya?
Ha, ben de, sen biliyor musun ne yaptın?
Ne yaptın?
Bu video uçuyordu ya burada. Yanlışlıkla videoya bastık, videoyu izledik, kim aldı? Böyle şey mi oluyor ya? Ne, tamam, ne yapmamız lazım?
Ben de kim
Bak bunun okul ders odasına bak bunun. Görüyor musun? Tahtasına bak. Taş devrinde böyleymiş okullar. Arkadaşlar taş devrinde okullar böyleymiş. Gördünüz mü? Her şey taştan. <laughs> Ama onu otalım mı? Öğretmen olan mı? Evet çocuklar, bugün dersime hoş geldiniz. Bak ders okumayana taş atarım o şimdi. Anladınız mı? Taş atarım. Taş ne lan? Taş buraya. Evet, al taşı.
Ben de. Aa, kıyafeti.
Bunu yiyebiliyor muyuz? Yok. Şimdi ne yapmamız lazım ya bizim burada ya? Ya.
Ya.
Oh, oha. Bu ne? Ayı.
Ayı.
Ayıyı soymuş, derisini soymuş. Kötü insan. Ama burada eski zamanda öyleymiş. Her şeyin derisini soyarmışlar. Ve sonra lazım oluyormuş. Değil. Biz aşağı kattayız aşağı. Oha.
Oha.
Kafataslarına bak. Bu ne? Bunu al.
Bu ne?
Al onu al.
Aldım.
Şimdi yarar galiba.
Çok ya bu.
Burası ne?
Oha. Ne kadar güzel ya.
Vallahi bunun evi bu ne? Taş var. Evde taş var. Evet, taş devri olduğu için evde o
Taş var. Her yer, da niye her şey niye taşla?
işkence galiba onun işkence. Eski zamanlarda öyle. Bakın insanlar taşların üstüne isimlerini falan yazarmışlar böyle. Neyse bizim bu ay döndük dolaştık aynı odaya geldik. Bizim buradan çıkmamız lazım.
Ha, oradan gidelim. Bak orada şey var.
Ha, portal mı var? Hop. Tamam. Portalı sevdik Ali.
Uh-huh.
Çıktık.
Right.
Şimdi ne yapmamız lazım bizim?
Aa, yine tavuk dayı isterim.
İşte, yumurta.
Tavuk bize yumurta ver.
Yumurta verebilir misin? Aa, evet evet evet.
Teşekkür ederim.
Bas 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 üstüne bas. Evet.
Bıdık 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 bıdık.
Teşekkür ederim. Yumurta verdin mi? Yok.
Biraz daha yumurta alalım. Bıdık bıdık.
Evet al, verdi.
Hadi.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
Şimdi bizim bulmalıyız ya. Nerede? Nereye gidiyoruz ya?
Ne yapmamız lazım bizim burada?
O ne? Burada ne var? Burada ne var? Bu ne?
Kalktığı yer olabilir mi? Aa, yumurta.
Bas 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 onu. Dinozor yumurtası.
Biz az önce aldığımız yumurta değil mi o?
Ona buna bak. Sen buna bak.
Allah! Nasıl yapıyor?
Oha. Nasıl yapıyor lan onu?
Kurt, kurt, kurt. Ben hiç böyle yapamam.
Vallahi.
Yumurtayı ne yaptın? Kıt kıdak yumurta Sıcak.
Sıcak, yumurta sıcak. O güzelmiş ya. Geliyor, geliyor.
Yumurtam benim sıcak.
Bak sana yumurta atamadım yüzüne.
Yumurtayı alacak.
Tamam yumurta alamaz. Bir şey yapamayız. Kusura bakma.
Aa, almamış gördüm.
Geliyor, geliyor mu? Bak.
Geliyor.
Zaten yaşlandın sen, kaçıramıyorsun.
<laughs>
Biz gidelim, geliriz, tamam mı? Bekliyoruz seni orada. Alo, Misty. Misty biz gidiyoruz. Seni orada bekliyoruz, tamam mı? Gel bize haber. Olur mu? Ararsın beni. Aa, unuttum ya, burada telefon yok ya burada. Yani gidip mektup yollarsın, mektup, tamam mı? Mektup. Geliyor lan, şaka şaka bağırdı. Mektup yollarsın bana, tamam mı? Aa bak böyle bir şey yapabiliyoruz artık. Gelelim buraya, tamam mı? Gelme tamam, git dev. Yaşlı yaşlı kadınsın. Lan öleceksin şimdi. Çok koşma. Doktor sana koşma demiş. <laughs> Doktor sana koşmaya yazmış. Duyuyor musun beni? Gelme. Gelme gelme. Doktor bak dinle beni. Doktor koşma demiş. <laughs> Doktor dedi ki Misty'yi çok kızdırma. Yol yok, yol yok, yol yok. Yol yok. Tam sıraya kaldık. Taş nerede? Taş nerede? Taş al, taş al. Aldım. Alabildin mi? O suya düş. Hemen düşemiyorsun. Şaka, şaka yapıyor. Al taş attım ya.
Git kadar yumurtam sıcak.
Ayağı değmedi.
Oraya gidin diyor.
Bak, balçalık alalım.
Bıcı, bıcı, bıcı. Hadi söylesene yine.
Bence biz eve girmesek bu komple ikinci tur verecek bize.
Ne?
Gel buraya gel. Aç. Aç. Bak, bak kapıyı yüzümüze kapatma, tamam mı? Aç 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 aç.
Açtım ya.
Neyi açtın?
Açtım ya.
Lan ya.
Açtım dedim.
Nasıl açtın ya kapıyı yüzümüze kapatma?
Açmıştım.
Bak şimdi bir şey çıktı burada. Bas. Bas neyi?
Ne?
Aha.
Bakalım.
Bu kafası.
Bu.
Kuş kafası.
Şimdi bence gitmemiz lazım.
Ben. Aha. Aha. Aha kafası. <laughs> Oha. Buna bak. <laughs> Aha geldi bu. Kedi kedi. Bye bye. Bye bye.
Bay bay Musti.
Görüşürüz.
Evet, artık evine çok güzel şeyler yapacağız. Evine döneceğim. Bir döneceğim. Allah Allah diye ölürler.
Aa, ev bizim olmuş değil mi?
Evet.